Kitabımızın Silsiletüllisan beşinci ünitenin ilk metni. Beraber metin çalışalım. Ene mukavilun. Ben ne demişti? Ne demekti mukavil? Müteahhit. Bakın buraya dikkat. Ebni. Ben yapıyorum. El buyut. Evler. Beytin çoğulu. Vel medaris. Medresenin çoğulu. Okullar. Vel müsteşfeyat. Hastaneler yapıyorum, inşa ediyorum demiş. Müteahhit. Mukavil. E'melu çalışıyorum. Ma birlikte. Kesir min ezberleyin. El ummal. Birçok işçiyle çalışıyorum demiş. Bakın burada el bennâ'u usta, vel haddad demirci, vel neccar marangoz, vel kehrabai elektrikçi, vel sebbak tesisatçı. Ve hunâke eydan el mühendis. Ayrıca diyor mühendis de vardı diyor. Vel muhasib muhasebeci, vel muvazzaf görevli memur. Ve son olarak cümlemiz nahnu ferikun vahidun. Biz bir takımız. Ve yedun vahidetun tek bir gücüz, tek bir yumruk anlamında. Yedun vahidetun. Not alıp ezberleyin. Bakın müennes, semai müennes bir kelime. Sıfatı nasıl geldiğine dikkat edin. Allah'a emanet.